Hatime. Gayet ehemmiyetli bir nükte-i icaziyeye dair birden ihtiyarsız, mağripten sonra kalbe ihtar edilen ve sure-i Kul e'ûzu bi rabbil felak'ın zahir bir mucize-i gaybiyesini gösteren uzun bir hakikata kısa bir işarettir. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'ûzu bi rabbil felak min şerri mâ halak ve min şerri gâsikin izâ vekab ve min şerrin neffâthâti fil ukad ve min şerri hâsidin izâ hasad. İşte yalnız manayı işari cihetinde bu sure-i azime-i harika, kainatta adem alemleri hesabına çalışan şerirlerden ve insi ve cinni şeytanlardan kendinizi muhafaza ediniz. Peygamberimize ve ümmetine emrederek her asra baktığı gibi manay işaresiyle bu acip asrımıza daha ziyade belki zahir bir tarzda bakar. Kur'an'ın hizmetkârlarını istiazeye davet eder. Bu mucize-i gaybiye beş işaretle kısaca beyan edilecek. Şöyle ki, bu surenin her bir ayetinin manaları çoktur. Yalnız manayı işari ile beş cümlesinde dört defa şer kelimesini tekrar etmek ve kuvvetli münasebet-i maneviye ile beraber dört tarzda bu asrın emsalsiz dört dehşetli ve fırtınalı maddi ve manevi şerlerine ve inkılaplarına ve mübarezelerine aynı tarihiyle parmak basmak ve manen bunlardan çekininiz emretmek, elbette Kur'an'ın icazına yakışır bir irşad-ı gaybidir. Mesela başta "Kul e'ûzu bi rabbil felak" cümlesi bin üç yüz elli iki veya dört tarihine hesabı ebcedi ve cifriyle tevafuk edip nev-i beşerde en geniş hırs ve hasetle ve birinci harbin sebebiyle vuku'a gelmeye hazırlanan ikinci harb-i umumiye işaret eder ve ümmeti Muhammediye'ye aleyhissalatu vesselam manen der: bu harbe girmeyiniz ve Rabbinize iltica ediniz. Ve bir manayı remziyle Kur'an'ın hizmetkârlarından olan Risale-i Nur şakirtlerine hususi bir iltifat ile onların Eskişehir hapsinden dehşetli bir şerden aynı tarihiyle kurtulmalarına ve haklarındaki imha planının akim bırakılmasına remzen haber verir. Manen istiaze ediniz emreder gibi bir remz verir. Hem mesela min şerri mâ halak cümlesi şedde sayılmaz bin üç yüz altmış bir ederek bu emsalsiz harbin merhametsiz ve zalimane tahribatına Rumi ve Hicri tarihiyle parmak bastığı gibi aynı zamanda bütün kuvvetleriyle Kur'an'ın hizmetine çalışan nur şakirtlerinin geniş bir imha planından ve elim ve dehşetli bir beladan ve denizli hapsinden kurtulmalarına tevafukla bir manayı remzi ile onlara da bakar. Halkın şerrinden kendinizi koruyunuz, gizli bir ima ile der.
Hem mesela en-neffâtâti fil ukad cümlesi şeddeler sayılmaz, bin üç yüz yirmi sekiz eğer şeddedeki lam sayılsa bin üç yüz elli sekiz adediyle bu umumi harpleri yapan ecnebi gaddarların hırs ve haset ile bizdeki hürriyet inkılabının Kuran lehindeki neticelerini bozmak fikriyle tebeddül-ü saltanat ve Balkan ve İtalyan harpleri ve birinci Harb-i Umumi'nin patlamasıyla maddi ve manevi şerlerini siyasi diplomatların radyo diliyle herkesin kafalarına sihirbaz ve zehirli üflemeleriyle ve mukadderat-ı beşerin düğme ve ukdelerine gizli planlarını telkin etmeleriyle bin senelik medeniyet terakkiyatını vahşiyane mahveden şerlerin vücuda gelmeye hazırlanmaları tarihine tevafuk ederek en-neffâtâti fil ukadin tam manasına tetabuk eder. Hem mesela ve min şerri hasidin izâ hased cümlesi şedde ve tenvin sayılmaz, yine bin üç yüz kırk yedi edip aynı tarihte ecnebi muahedelerin icbariyle bu vatanda ehemmiyetli sarsıntılar ve felsefenin tahakkümüyle bu dindar millette ehemmiyetli tahavvüller vücuda gelmesine ve aynı tarihte devletlerde ikinci Harb-i Umumi'yi ihzar eden dehşetli hasetler ve rekabetlerin çarpışmaları tarihine bu manayı işari ile tam tamına tevafuku ve manen tetabuku elbette bu kutsi surenin bir lem'ay icazı gaybisidir. Bir ihtar. Her bir ayetin müteaddit manaları vardır. Hem her bir mana küllidir. Her asırda efradı bulunur. Bahsimizde bu asrımıza bakan yalnız manayı işari tabakasıdır. Hem o külli manada asrımız bir ferttir. Fakat hususiyet kesbetmiş ki ona tarihiyle bakar. Ben dört senedir bu harbin ne safahatını ve ne de neticelerini ve ne de sulh olmuş olmamış bilmediğimden ve sormadığımdan bu kutsi surenin daha ne kadar bu asra ve bu harbe işareti var diye daha onun kapısını çalmadım. Yoksa bu hazinede daha çok esrar var olduğu Risale-i Nur'un eczalarında, hususan Rumuzat-ı Semaniye risalelerinde beyan ve ispat edildiğinden onlara havale edip kısa kesiyorum. Hatıra gelebilen bir sualin cevabıdır. Bu lem'ay icaziyede baştaki min şerri mâ halak'ta hem min hem şer kelimeleri hesaba girmesi ve ahirde ve min şerri hasidin izâ hased yalnız şer kelimesi girmesi ve min girmemesi ve ve min şerrin neffâtâti fil ukad ikisi de hesap edilmemesi gayet ince ve latif bir münasebete ima ve remz içindir. Çünkü halklarda şerden başka hayırlar da var. Hem bütün şer herkese gelmez. Buna remzen baziyeti ifade eden min ve şer girmişler.
Hasit haset ettiği zaman bütün şerdir. Baziyete lüzum yoktur ve enneffâtâti fil ukad remziyle kendi menfaatleri için küre-i arza ateş atan üfleyicilerin ve sihirbaz o diplomatların tahribata ait bütün işleri aynı şerdir diye daha şer kelimesine lüzum kalmadı. Bu sureye ait bir nükte-i icaziyenin haşiyesidir. Nasıl bu sure beş cümlesinden dört cümlesiyle bu asrımızın dört büyük şerli inkılaplarına ve fırtınalarına manay işariyle bakar, aynen öyle de dört defa tekraren min şer şedde sayılmaz kelimesiyle alem-i İslamca en dehşetli olan Cengiz ve Hülagü fitnesinin ve Abbasi devletinin inkıraz zamanının asrına dört defa manayı işariyle ve makamı cifri ile bakar ve parmak basar. Evet, şeddesiz şer beş yüz eder. Min doksandır. İstikbale bakan çok ayetler hem bu asrımıza hem o asırlara işaret etmeleri cihetinde istikbalden haber veren İmam-ı Ali radıyallahu anh ve Gavs-ı Azam kuddise sirruh dahi aynen hem bu asrımıza hem o asra bakıp haber vermişler. Gâsikın izâ vekab kelimeleri bu zamana değil, belki gâsikın bin yüz altmış bir ve izâ vekab sekiz yüz on ederek o zamanlarda ehemmiyetli maddi manevi şerlere işaret eder. Eğer beraber olsa miladi bin dokuz yüz yetmiş bir olur, o tarihte dehşetli bir şerden haber verir. yirmi sene sonra şimdiki tohumların mahsulü ıslah olmazsa elbette tokatları dehşetli olacak. on birinci meselenin haşiyesinin bir lahikasıdır. Bismillahirrahmanirrahim. Ayetül Kürsi'nin tetimmesi olan La ikrahe fid-dini kad tebeyyene'r rüşdü minel gay bin üç yüz elli femen yekfur bit-tağut bin dokuz yüz yirmi dokuz veya bin dokuz yüz yirmi sekiz ve yu'min billahi fekad istemseke dokuz yüz kırk altı Risaletin Nur ismine muvafık bil urvetil vüthka bin üç yüz kırk yedi lenfisame leha vallahu semi'un alim Allahu veliyyüllezine amenu eğer beraber olsa bin on iki, eğer beraber olmazsa dokuz yüz kırk beş, bir şedde sayılmaz. Yuhricuhum mine'z-zulümâti ilen-nur bin üç yüz yetmiş iki, şeddesiz vellezîne keferû evliyâuhumut tâgût bin dört yüz on yedi. Yuhricûnehum minen-nûri ila'z-zulümât bin üç yüz otuz sekiz, şedde sayılmaz. Ulaike ashabun nâri hum fîhâ hâlidûn bin iki yüz doksan beş şedde sayılır eder.
Risaletün Nur'un hem iki kere ismine, hem suret-i mücahedesine, hem tahakkukuna ve telif ve tekemmül zamanına tam tamına tevafukuyla beraber ehli küfrün bin iki yüz doksan üç harbiyle alemi İslam'ın nurunu söndürmeye çalışması tarihine ve birinci Harb-i Umumi'den istifadeyle bin üç yüz otuz sekizde bilfiil nurdan zulümata atmak için yapılan dehşetli muahedeler tarihine tam tamına tevafuku ve içinde mükerreren nur ve zulümat karşılaştırılması ve bu mücahede-i maneviyede Kur'an'ın nurundan gelen bir nur, ehli imana bir noktayı istinat olacağını manayı işariyle haber veriyor diye kalbime ihtar edildi. Ben de mecbur oldum, yazdım. Sonra baktım ki manasının münasebeti bu asrımıza o kadar kuvvetlidir ki hiç tevafuk emaresi olmasa da yine bu ayetler her asra baktığı gibi manayı işari ile bizimle de konuşuyor kanaatim geldi. Evet, evvela başta la ikrahe fi'd-dîni kad tebeyyene rüştü cümlesi makamı cifri ve ebcedi ile bin üç yüz elli tarihine parmak basar ve manayı işari ile der. Gerçi o tarihte dini dünyadan tefrik ile dinde ikraha ve icbara ve mücahede-i diniyeye ve din için silahla cihada muarız olan hürriyet-i vicdan hükümetlerde bir kanunu esasi, bir düstur-ı siyasi oluyor ve hükümet laik cumhuriyete döner. Fakat ona mukabil manevi bir cihad-ı dini imanı tahkiki kılıncıyla olacak. Çünkü dindeki rüştü irşat ve hak ve hakikati gözlere gösterecek derecede kuvvetli bürhanları izhar edip tebyin ve tebeyyün eden bir nur Kur'an'dan çıkacak diye haber verip bir lemay icaz gösterir. Hem ta halidun kelimesine kadar Risale-i Nur'daki bütün müvazenelerin aslı, menbaı olarak aynen o müvazeneler gibi mükerreren nur ve zulümat ve iman ve karanlıkları karşılaştırması ile gizli bir emaredir ki o tarihte bulunan cihad-ı manevi mübarezesinde büyük bir kahraman nur namında Risale-i Nur'dur ki dinde bulunan yüzer tılsımları keşfeden onun manevi elmas kılıncı maddi kılınçlara ihtiyaç bırakmıyor. Evet, hadsiz şükürler olsun ki yirmi senedir Risale-i Nur bu ihbar-ı gaybı ve lem'ay icazı bil fiil göstermiştir. Ve bu sırrı azim içindir ki Risale-i Nur şakirtleri dünya siyasetine ve cereyanlarına ve maddi mücadelelerine karışmıyorlar ve ehemmiyet vermiyorlar ve tenezzül etmiyorlar ve hakiki şakirtleri en dehşetli bir hasmına ve hakaretli tecavüzüne karşı ona der.
Ey bedbaht! Ben seni idam-ı ebediden kurtarmaya ve fani hayvaniyetin en süfli ve elim derecesinden bir baki insaniyet saadetine çıkarmaya çalışıyorum. Sen benim ölümüme ve idamıma çalışıyorsun. Senin bu dünyada lezzetin pek az, pek kısa ve ahirette ceza ve belaların pek çok ve pek uzundur. Ve benim ölümüm bir terhistir. Haydi defol, senin ile uğraşmam, ne yaparsan yap der. O zalim düşmanına hiddet değil, belki acıyor, şefkat ediyor, keşke kurtulsaydı diyerek ıslahına çalışır. Saniyen, ve yu'min billahi fekad istemseke bil urvetil vüthka. Bu iki kutsi cümleler kuvvetli münasebet-i maneviye ile beraber makamı cifri ve ebcedi hesabı ile birincisi Risaletün Nur'un ismine, ikincisi onun tahakkukuna ve tekemmülüne ve parlak fütuhatına manen ve cifren tam tamına tetabukları bir emaredir ki Risaletün Nur bu asırda, bu tarihte bir urvetül vüskadır, yani çok muhkem, kopmaz bir zincir ve bir hablullah'tır. Ona elini atan, yapışan necat bulur diye manayı remziyle haber verir. Salisen, Allahu veliyyüllezîne âmenû cümlesi hem mana hem cifr ile Risaletün Nur'a bir remzi var. Şöyle ki, bu makamda perde indi, yazmaya izin verilmedi. Başka zamana tehir edildi. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Haşiye. Bu nüktenin baki kısmı şimdilik yazdırılmadığının sebebi bir derece dünyaya, siyasete temasıdır. Biz de bakmaktan memnuuz. Evet, innel insane leyatgâ bu tağuta bakar ve baktırır. Said Nursi. Risale-i Nur kahramanı Hüsrev'in meyvenin on birinci meselesi münasebetiyle yazdığı mektubun bir parçasıdır. Bismihi Sübhane ve in min şey'in illa yusebbihu bihamdih. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Çok mübarek, çok kıymetdar, çok sevgili üstadımız efendimiz. Millet ve memleket için çok büyük güzellikleri ihtiva eden meyve dokuz meselesiyle dehşetli bir zamanda müthiş asiler içinde en büyük düşmanlar arasında hayretfeza bir surette şakirtlerine necat vermeye vesile olmakla kalmamış, onuncu ve on birinci meseleleriyle hususiyle Nur'un şakirtlerini hakikat yollarında alkışlamış ve gidecekleri hakiki mekanları olan kabirdeki ahvallerinden ve herkesi titreten ve bilhassa ehli gaflet için çok korkunç, çok elemli, çok acıklı bir menzil olan toprak altında göreceği ve konuşacağı melaikelerle konuşmayı ve refakati sevdirerek bu mekana daha çok ünsiyet izhar etmekle bu korkulu ilk menzil hakkındaki fevkalhat korkularımızı tadil etmiş, nefes aldırmış. Hususiyle o alemin nurani hayatını benim gibi göremeyenlerin ellerinde şuaatı yüz binlerle senelik mesafelere uzanan bir elektrik lambası hükmüne geçmiş. Hem de daima koklanılacak numunelik bir çiçek bahçesi olmuştur. Evet, biz sevgili üstadımıza arz ediyoruz ki, her gün dersini hocasına okuyan bir talebe gibi, nurdan aldığımız feyizlerimizi her vakit için sevgili üstadımıza arz edelim. Fakat sevgili üstadımız şimdilik konuşmalarını tatil buyurdular. Ey aziz üstadım, Risale-i Nur'un hakikati ve meyvenin güzelliği ve çiçeğinin feyzi beni minnettarane bir parça memleketim namına konuşturmuş ve benim gibi konuşan çok kalplere hayat vermiş. Şimdi muhitimizde Risale-i Nur'a karşı atılan adımlar ve uzatılan eller, meyvenin on birinci çiçeğiyle daha çok metanet kesbetmiş, inkişaf etmiş, faaliyete başlamıştır. Çok hakir talebeniz Hüsrev. Isparta'daki Umum Risale-i Nur talebeleri namına Ramazan tebriki münasebetiyle yazılmış ve on üç fıkra ile tadil edilmiş bir mektuptur. Bismihi Sübhane ve in min şey'in illa yusebbihu bihamdih. Ey alem-i İslam'ın dünya ve ahirette selameti için Kur'an'ın feyziyle ve Risale-i Nur'un hakikatiyle ve sadık şakirtlerin himmetiyle mübarek gözlerinden yaş yerine kan akıtan ve ey fitne-i ahir zamanın şu dağdağlı ve fırtınalı zamanında Hazreti Eyyub Aleyhisselam'dan ziyade hastalıklara, dertlere giriftar olan ve Kur'an'ın nuru ile ve Risale-i Nur'un bürhanlarıyla ve şakirtlerin gayretiyle alem-i İslam'ın maddi ve manevi hastalıklarını Hakîm-i Lokman gibi tedaviye çalışan ve ey mübarek ellerinde mevcut olan nur parçalarının hak ve hakikat olduğunu Kur'an'ın otuz üç ayetiyle ve kerameti Aleviye ve Gavsiye ile ispat eden ve ey kendisi hasta ve ihtiyar ve zayıf ve gayet acınacak bir halde olduğuna göre herkesten ziyade alemi İslam'a can feda eder derecesinde acıyarak kendine fenalık etmek isteyenlere Kur'an'ın hakikatiyle ve Risale-i Nur'un hüccetleriyle, nur talebelerinin sadakatleriyle hayırlı dualar ve iyilik etmek ile karşılayan ve yazdığı mühim eserlerinden Ayetül Kübra'nın tab'ıyla kendi zatına ve talebelerine gelen musibette hapishanelere düşen ve o zindanları Kur'an'ın irşadıyla ve Risale-i Nur'un dersiyle ve şakirtlerin iştiyakıyla bir medrese-i Yusufiye çeviren ve bir dershane yapan ve içimizde bulunan cahil olanların hepsini Kur'an'ı o dershanede hatmettirerek çıkaran ve o musibette Kur'an'ın kuvve-i kutsiyesiyle ve Risale-i Nur'un tesellisiyle ve kardeşlerin tahammülleriyle ihtiyar ve zayıf olduğu halde bütün ağırlıklarımızı ve yüklerimizi üzerine alan ve yazdığı meyve ve müdafaaname risaleleriyle Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın icazıyla ve Risale-i Nur'un kuvvetli bürhanlarıyla ve şakirtlerin ihlasıyla, izni ilahiyle o zindan kapılarını açtırıp beraat kazandıran ve o günde bize ve alem-i İslam'a bayram yaptıran ve hakikaten Risale-i Nur'ları nurun ala nur olduğunu ispat ederek kıyamete kadar serbest okunup ve yazılmasına hak kazandıran ve alem-i İslam'ın Kur'an-ı Azimüşşan'ın gıdâ-i kutsisiyle ve nurun uhrevi taamiyle ve şakirtlerinin iştihasıyla ekmek, su ve hava gibi bu nurlara pek çok ihtiyacı olduğunu ve bu nurları okuyup yazanlardan binler kişi imanla kabre girdiğini ispat eden ve kendisine mensup talebelerini hiçbir yerde mağlup ve mahcup etmeyen ve el-yevm Kur'an'ın semavi dersleriyle ve Risale-i Nur'un esasatıyla ve şakirtlerinin zekavetleriyle ve meyvenin onuncu ve on birinci mesele ve çiçekleriyle firak ateşiyle gece gündüz yanan kalplerimizi ab-ı hayat ve şarab-ı kevser gibi o mübarek mesele ve çiçekler ile kalplerimizin ateşini söndürüp sürur ve feraha sevk eden ve ey alemin Kur'an-ı Azimüşşan'ın kat'î vaadiyle ve tehdidiyle ve Risale-i Nur'un keşf-i kat'isiyle ve merhum şakirtlerinin müşahedesiyle ve onlardaki keşfel kubur sahiplerinin görmesiyle en çok korktuğu ölümü ehli iman için idam-ı ebediden kurtarıp bir terhis tezkeresine çeviren ve alem-i nura gitmek için güzel bir yolculuk olduğunu ispat eden ve kâfir ve münafıklar için idam-ı ebedi olduğunu bildiren Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın bin mucizat-ı Ahmediye aleyhissalatu vesselam ve kırk vecih icazının tasdiki altında ihbarat-ı kat'iyesiyle ondan çıkan Risale-i Nur'un en muannit düşmanlarını mağlup eden hüccetleriyle ve nur şakirtlerinin çok emarelerin ve tecrübelerin ve kanaatlarının teslimiyle o korkunç, karanlık, soğuk ve dar kabri ehli iman için cennet çukurundan bir çukur ve cennet bahçesinin bir kapısı olduğunu ispat eden ve kâfir ve münafık zındıklar için cehennem çukurundan yılan ve akreplerle dolu bir çukur olduğunu ispat eden ve oraya gelecek olan Münker Nekir isminde melaikeleri ehli hak ve hakikat yolunda gidenler için birer munis arkadaş yapan ve Risale-i Nur'un şakirtlerini talebe-i ulûm sınıfına dahil edip Münker Nekir suallerine Risale-i Nur ile cevap verdiklerini merhum kahraman Şehit Hafız Ali'nin vefatı ile keşfeden ve hayatta bulunanlarımızın da yine Risale-i Nur ile cevap vermemizi rahmet-i ilahiyeden dua ve niyaz eden ve Hazreti Kur'an'ı Kur'an-ı Azimüşşan'ın kırk tabakadan her tabakaya göre bir nevi icaz-ı manevisini göstermesiyle ve umum kainata bakan kelamı ezeli olmasıyla ve tefsiri olan Risale-i Nur'un Mucizat-ı Kur'aniye ve Rumuzat-ı Semaniye risaleleriyle ve Risale-i Nur Gül Fabrikası'nın serkatibi gibi kahraman kardeşlerin ve şakirtlerin fevkalade gayretleriyle asr-ı saadetten beri böyle harika bir surette mucizeli olarak yazılmasına hiç kimse kadir olmadığı halde Risale-i Nur'un kahraman bir katibi olan Hüsrev'e yaz emir buyurulmasıyla levh-i mahfuzdaki yazılan Kuran gibi yazılması ve Kur'an-ı Azimüşşan'ın hak kelamullah olduğunu ve bütün semavi kitapların en büyüğü ve en eftali ve bir Fatiha içinde binler Fatiha ve bir İhlas içinde binler İhlas ve hurufatının birden on ve yüz ve bin ve binler sevap ve hasene verdiklerini hiç görülmedik ve işitilmedik pek güzel ve harika bir surette tarif ve ispat eden ve Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın bin üç yüz seneden beri icazını göstermesiyle ve muarızlarını durdurmasıyla ve nurun gözlere gösterir derecede zahir delilleriyle ve nur şakirtlerinin elmas kalemleriyle bu zamana kadar misli görülmedik Risale-i Nur'un dünyaya ferman okuyan ve en mütemerrit ve muannitleri susturan yirmi beşinci söz ve zeyilleri kırk vecihle icaz-ı Kur'ani olduğunu ispat eden ve ey Hazreti Peygamber Aleyhissalatu vesselam'ın hak peygamber olduğuna ve ümum yüz yirmi dört bin peygamberlerin eftali ve seyyidi olduğuna dair binler mucizelerini Mucizat-ı Ahmediye Aleyhissalatu vesselam namındaki Risale-i Nur'u ile güzel bir surette ispat eden ve Kur'an-ı Azimüşşan'ın Resul Ekrem Aleyhissalatu vesselam'ın rahmeten lil âlemin olduğunu kainatta ilan etmesiyle ve nurun baştan nihayete kadar onun rahmeten lil âlemin olduğunu bürhanlarla ispat etmesiyle ve o Resulün ef'al ve ahvali kainatta numune-i iktida olacak en sağlam, en güzel rehber olduğunu hatta körlere de göstermesiyle ve Anadolu ve hususi memleketlerde nurun intişarı zamanında belaların ref'i ve susturulmasıyla musibetlerin gelmesi şehadetiyle ve nur şakirtlerinin gayet ağır müşkilatlar içinde kemali metanetle hizmet ve irtibatlarıyla o zatın aleyhissalatu vesselam sünnet-i seniyesine ittiba etmek ne kadar kârlı olduğunu ve bir sünnete bu zamanda ittibada yüz şehidin ecrini kazandığını bildiren ve sadaka, kaza ve belayı nasıl defediyorsa, Risale-i Nur'un da Anadolu'ya gelecek kazayı, belayı yirmi senedir defettiğini aynel yakin ispat eden Üstad-ı Ekremimiz Efendimiz Hazretleri.
Şimdi şu Risale-i Nur'un beraati, başta siz sevgili üstadımızı, sonra biz aciz kusurlu talebelerinizi, sonra alemi İslam'ı sürura sevk ederek ikinci büyük bir bayram yaptırdığından siz mübarek üstadımızın bu büyük bayram-ı şerifinizi tebrik ile ve yine üçüncü bayram olan Ramazan-ı şerifinizi ve Leyle-i Kadir'inizi tebrik, emsal-i kesiresiyle müşerref olmaklığımızı niyaz ve biz kusurluların kusurlarımızın affını rica ederek umumen selam ile mübarek ellerinizden öper ve dualarınızı temenni ederiz. Efendimiz Hazretleri. Isparta ve havalisinde bulunan Nur talebeleri. Haddimden yüz derece ziyade olan bu mektup muhteviyatını tevazu ile reddetmek bir küfran-ı nimet ve umum şakirtlerin hüsnü zanlarına karşı bir ihanet olması ve aynen kabul etmek bir gurur, bir enaniyet ve benlik bulunması cihetiyle umum namına Risale-i Nur katibinin yazdığı bu uzun mektubu on üç fıkraları ilave edip hem bir şükrü manevi hem gururdan hem küfran-ı nimetten kurtulmak için size bir suretini gönderiyorum ki meyvenin on birinci meselesinin ahirinde Risale-i Nur'un Isparta ve civarı talebelerinin bir mektubudur diye ilhak edilsin. Ben bu mektubu bu tadilat ile yazdığımız halde iki defa bir güvercin yanımızdaki pencereye geldi. İçeriye girecekti. Ceylanın başını gördü, girmedi. Birkaç dakika sonra başkası aynen geldi. Yine yazanı gördü, girmedi. Ben dedim herhalde evvelki serçe ve kuddüs kuşu gibi müjdecilerdir. Veyahut bu mektup gibi müteaddit mektupları yazdığımızdan mübarek mektubun tadiliyle mübarekiyetini tebrik için gelmişler kanaatımız geldi. Said Nursi.